Çok heyecanlı Sayın çok Cumhurbaşkanım. Az. Siz de ilk G seyahat bir kez aslında çok kez seyahat etmiştiniz ama Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Türkiye'nin e otomobili e burada tur attı. Siz direksiyon başındaydınız. Bir hayal 61 yıllık dünya bugün gerçeğe döndü. Ne hissettiniz efendim? Biraz bu heyecanı aynen sizler nasıl duyuyorsunuz, hissediyorsanız bizler de tabii çok daha fazlasıyla hissettik. Malum bu devrim otomobili meselesinin ne tür kargaşalara vesile olduğunu biliyorsunuz. Devrim otomobilinden sonra bize de devrin otomobilini hamdolsun üretmek nasip oldu. Ve şimdi sadece Türkiye'nin yollarında değil, dünya yollarında da devrin otomobili TOG'umuzu ne yapacağız? izleyeceğiz takip edeceğiz. Süratse sürat, konforsa konfor. Ne ararsanız bulunur. <laughs> İçindeki şöyle tuşlara bastığınız zaman hepsini orada buluyorsunuz. Dinliyorsunuz. Hepsi var. İstisnasız. Tabii bu kırmızı bana ait değil hanımefendiye ait. O seçti. Plaka da onun. Bizimki de burada. Evet efendim. Makam otomobili olarak inşallah onu da kullanacağız. Efendim şey yani, da bir, İlham tur Maliye mu verdi, ve verdi efendim, Bir tur mu verdi yoksa arada alacak mısınız? <laughs> arada alma şeyi nasip olur da artık biz biliyorsunuz daha çok kendimiz kullanmaktan öte makam şoförlerimiz de bu işleri yapıyoruz ki yakışanı o oluyor. Önümüzdeki günlerde İlham Aliyev'e de mi sanırım. Yok gitti rengi. o. Yok yok bitti. Yarın, <laughs> yarın teslimini yarın teslimini yapacağız. Teslimi Araç ulaştı. Onun rengi neydi? Anadolu efendim. Anadolu mu? da? ile aynı. Bak. İlham Bey çünkü öyle arzu etti. Bir de Şevket Mirzevli'ye de Özbekistan oraya da gidecek. İmtiyatlar evet randevu bekleniyor. Hepsi güzel gidiyor. E zaten e, 177 bin miydi? Başvuru. Başvuru, başvuru miktarı 177 değil 177 mi? Efendim. 177 bin. Yani şu anda Gürcan Beyler üretim olarak yetiştirebilseler bu sayı zaten artık 177 olur 277 dolur. Gider. Talipli çok. Ve bizden torpil isteyenler var dedik biz torpil işine falan pek bakmayız. Hem yani. sayın bakanımıza da çıkmamış. He? Bakanımıza da ben çıkmamış. Ben başvurdum bana çıkmadı sayın. Çok <laughs> isabetli olmuş. Ben aracı özendirmek adına kamu bankaları bir kredi paketi açık mı önümüzdeki günlerde bu bir teşvik mekanizması olarak gündeme gelebilir mi acaba? Olabilir yoo mas. Çünkü kamu bankalarının bu noktada kredi yastıkları müsaittir. Hele hele araçlara bunu rahatlıkla yapabilirler. Aynı şekilde tabii konutlarda bunu nasıl yapıyorsak yani otomobilde de bunu yapmak mümkündür. Evet. Emine Hanım'ın da evet. alabilir miyiz? Buyur, buyur abi. <laughs> Siz ne bu hissettiniz? arada plaka 2071 bir de Olsun. <laughs> Şöyle biraz geri çekelim. Evet. E, teşekkür ediyorum. Sağ olun. E, çok tarihi bir anı hep birlikte paylaşıyoruz. Türkiye'nin gurur kaynağı oldu. Ee, ülkem adına gurur duyuyorum gerçekten. Ve arabanın da e, kullanım e, kullanımı çok rahat. Yağ gibi akıyor. Dönüşler keskin viraj alabiliyor. Harika yani. içinde kendinizi çok huzurlu hissediyorsunuz. Kullanırsanız anlayacaksınız bunu. Gerçekten bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Harika bir araç. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim. Ee, e, son olarak plakadan bahsedebilir miyiz? 2071 bir vizyon o da sonuçta. Neler söylersiniz? <gülüyor> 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 adı hanımın ismini... hem ismiyle hem soy ismiyle şimdi tabii. Ee, e, malum Evet. hanımın ismiyle müşterek soyadımız. Öbür tarafta 2071'de malum Malazgirt'in buraya yansımış olan tarihi çünkü 1071'den sonra 2071 inşallah bizim için ayrı bir vizyon olur. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı, Hayırlı olsun tekrar. Evet. Hadi, hadi